Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir çiçek çalışacağız. Bunun için şöyle iki renk ipe ihtiyacım var. Bir de 3,5 numara tığa ihtiyacım var. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Hemen şöyle yeşil ipimi alıyorum. Ben şöyle iki kez doluyorum sihirli halkayı yapmak için. 1, 2 zincir çektim. Tepeye bir aldım. İkili trabzanlar yapıyorum. 24 defa burayı ikili trabzanla dolduruyorum. Bu şekilde 24 kez doldurup gelelim. Şu son 24.'yü buraya yapıyorum ve hemen ben bunu buraya yine sık iğne ile bağlıyorum ve sıkılıyorum arkadaşlar şu şekilde ortasını keselim. Şöyle diğer renk ipimi alıyorum hemen. İçerisinden geçirdikten sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şöyle hemen dip kısmından başlayıp ikili trabzan yapıyorum 4 tane. Aynı yuvaya batıyorum. Başa geldim. Şunu hemen şu şekilde bağladım. 1, 2 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Buna değil bir tane atlıyorum. Onun yanındakine battım. Yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan yaptım. Birinci trabzanıma geldim. Şöyle bağladım. 1, 2 zincir çektim. Bir taneyi atlıyorum, ikinciye batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. Birinciye tığımı geçiriyorum. İlmeğimi de tekrar alıp 1, 2 zincir çekip devam ediyorum. 1, ikinciye. Bu şekilde 12 tane fıstık oluşturuyorum. 2, 3, 4, 1 2 zincir. Bakın bu şekilde bunu devam ediyorum arkadaşlar. Dolanıp gelelim. Evet, sonuncuya kadar geldik. 1 ikinciye atlıyorum. Sonuncuyu birlikte yapalım. 2 3 4. İlk yaptığımdan geçiriyorum ilmeğimi. 2 zincir çekiyorum. İlk başladığım yere geri geldim. Bakın şu şekilde bir yuvarlak elde etmiş olduk. Ben ipimi koparmamıştım. Hemen ipimi yukarı alıyorum. Arkadan dileyen koparabilir. Şöyle şunun içinden bir sık iğne yapıyorum. Tepeye bir aldım. Trabzan yapıyorum arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 tane trabzan yaptım ve şöyle sık iğneli bunu buraya bağlıyorum. 7 trabzandan sonra tepeye bir aldım. Buraya geçtim bakın. 1 2 3 4 5 6 7 tane trabzan yaptım. Bunu buraya sık iğne ile bu şekilde bağladım. 6 tane bu şekilde yaprak olacak. 5 6 7. Şu araya sık iğne ile bağlıyorum. Bu şekilde dolaşıp gelelim. Yine 7 tane yaptıktan sonra şuraya bunu şöyle bağladım arkadaşlar. Şimdi tekrar pembe ipimi alıyorum.
Şu bir zincir çektim. Hemen devamındakine battım. 2 zincir çektim. İçinden geçirip bağladım. Sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. İçinden geçirip bağladım. Sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Şimdi burada bakın şuradaki boşluğa kadar ineceğim. Arada bir tane bırakmıştık ya. Oraya kadar inip sık iğne ile bağlıyorum. Burada bir zincir çektim ilk baş olduğu için. Sık iğne aralarda bu şekilde. Yine bakın buraya iniyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Bu şekilde bütün etrafı dolanıp gelelim. Bakın modeli ilerlettim. Bakın şuraya iniyorum. Tam aşağıya. Şöyle sonra yükselip sık iğne ile şuradan şunu da keseyim. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel pıtır pıtır bir çiçek motifi oluyor.
Bu şekilde harika bir motif elde etmiş oluyoruz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar.